Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin on dokuzuncu bölüm fotoğrafları gelmiş oldu. Özeti ve fotoğrafları sizler için çok merak edici biliyoruz ve on dokuzuncu bölümü özel muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar bundan sonra nasıl olacak ve on dokuzuncu bölümü herkes sabırsızlıkla bekliyor. Ve Yalı Çapkını dizisinde Seyran ve Ferit arasında yaşanan kavgadan sonra evlilikleri e, mutlu bir şekilde yürüyebilecek mi? Yoksa neler olacak neler? Ve Pelin Yalı'ya geliyor. Bakalım şimdi neler olacak neler? Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Yalı Çapkını dizisinin on dokuzuncu bölüm özeti ve fotoğraflarını sizler için paylaşmış olduk. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir.